Sedir Adası, diğer adıyla Kleopatra plajına geldik. Buraya girişler ücretli, yüz yirmi beş T L. Biletimizi aldık, giriyoruz.
Evet.
Burada gezilecek iki yer var. Birisi Kıstak Kilisesi, oraya doğru gidiyoruz. Bizans döneminde yapıldığı varsayılıyor. Kilise görmüş olduğunuz gibi virane, yıkık dökük bir yer. Kiliseden eser yok. Burada pek fazla zaman kaybetmeye değmez. Zaten tekneler süreli buradalar. Sizlere iki saat kadar bir zaman tanıyorlar. Ona göre zamanı iyi kullanmak gerekiyor. Buradan Kleopatra plajına doğru yürüyoruz. Bizleri turkuaz renkli bir deniz karşılıyor. Gerçekten de eşsiz bir güzelliği var. Plaj koruma altında, özellikle kumlarına ayak basmanıza bile izin vermiyorlar. Eskiden buraya gelenler kumları alıp götürdükleri için böyle bir yasak konulmuş. Şezlong, havlu, şemsiye gibi malzemeleri kumsalın gerisine koymuşlar. Orada güneşlenip kuma basmadan denize giriyorsunuz. Böyle bir yoldan denize giriliyor. Denizin suyunu da görüyorsunuz. Çok berrak, tertemiz, akvaryum gibi. Denizin farklı bir atmosferi var. Yabancı bir ülkede olduğunuzu hissettiriyor insana. Yani Kleopatra iyi yere dükkan açmış. Gelmek isteyenler olursa tavsiye ederim. Gerçekten de çok güzel bir yer. Çadır kurmayı sevenler için kamping alanları, duş, W C gibi imkanları var. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.